Şimdi İstanbul'un köylerinden birine uzanıyoruz. Eyüp Sultan'a bağlı Pirinççi Köyü'nde yaşayanların bir gününü A Haber ekibinden Mehmet Karataş ve kameraman arkadaşımız Mehmet Tekin görüntüledi. Hep birlikte izliyoruz. Sonrasında saat başında sıcak gelişmelerle, gazetelerle biz buradayız. Sizleri bekliyoruz.
Görüntüler Anadolu'dan değil. İstanbul'un yanı başındaki Pirinççi Köyü burası. Süt, manda yoğurdu, yumurta, bal, kısacası hayvansal gıdalarla sebze meyve buradan İstanbullulara ulaşıyor.
Tarımla uğraşmak, hayvancılıkla uğraşmak, yani daha doğrusu çiftçilik yapmak için İstanbul dışında olmaya gerek var mı? Yok, çünkü burası, bulunduğumuz bu nokta İstanbul'un Eyüpsultan ilçesi ve Pirinççi Köyü. Aslında İstanbul'un o yoğunluğunun, o trafiğinin sadece birkaç kilometre uzağı, ancak ikisi arasındaki yaşama baktığımızda adeta uçurumlar var. Çünkü Pirinççi Köyü'ne geldiğinizde bir tarafta mandalar, bir yandan inekler, arılar ve birçok burada farklı farklı hayvanları görmeniz mümkün. Yani burada tam olarak doğal bir yaşam var. Peki burada çiftçilik nasıl sürdürülüyor? İşte bu sorumuzun cevabını da burada çiftçilik yapan genç konuğumuza, yani Kenan Satıcı'ya soracağız.
En çok satılan ürün e, en başta manda ürünleri. Manda peyniri, manda sütü, manda yoğurdu, manda kaymağı ve e, tereyağlar oluyor. E, insanlar talebi arttırdıkça biz de hayvan sayımızı arttırmaya çalışıyoruz. Toplamda iki yüze yakın manda var. E, evet, yani kırk tane yakında ineğimiz var, tavuklarımız var. bin sekiz yüz iki bin tane yakın tavuğumuz var. Hayvan bakım işlerini abim, yeğenim, e, iki tane de çobanımız var. dört kişi yapıyor. Sabah dörtte kalkıyorlar. Sabah saat sekiz buçuğa kadar sütü yetiştiriyorlar. Sonra
Nasıl İstanbul merkezden buraya gelenler böyle sizin bu ineklerinizi, mandalarınızı, tavuklarınızı görünce, yani çünkü burası merkeze oldukça yakın bir nokta, şaşırıyorlar mı böyle? Tepkileri ne oluyor?
çok şaşırıyorlar. Yani İstanbul'da hayvanı bırak, e, mandayı ilk defa gören insanlar var. E, ve İstanbul'a bu kadar yakın olmasına rağmen bu kadar hayvan nasıl bakılıyor? İnanmayan müşterilerimiz çiftliğimizi ziyaret ediyorlar zaten. Ve gördüklerinde de şaşırıyorlar. Hemen sütünü sıcak sağılırken alabiliyorlar.
Peki manda sütünün kilosu ne kadar?
Manda sütünün kilosu şu anda on iki lira.
on iki lira. İneğin?
İnek sütü e, beş lira kilosu.
Bir de tabii burada bir tavukçuluk da, tavuk besliyorsunuz. Evet. Yumurtalar ne kadar peki, onu da soralım.
Yumurta şu anda bir yirmi beş, tamamen gezen tavuk. Artı e, tavuk kesimi de yapılıyor. Tarım ilçeden hayvanlarımızın sağlığı her sürekli denetleniyor.
Kontrol ediliyor.
Tabii kontrol ediliyor. Önceki gün brusella aşıları yapıldı. Ufak malakların aşıları yapıldı. Yani altı ayda bir de gıda ürünlerimizde te, analizi yapılıyor. Herhangi bir sorun yaşamadık şu güne kadar, Allah'a çok şükür.
Pirinççi Köyü'nde seracılıkta oldukça ön planda. Buradaki her bir serada ayrı bir sebze bulunuyor. Örneğin bu seranın içerisinde domates yetiştiriliyor ve yaklaşık bin kök bulunuyor. Ve önümüzdeki on beş gün sonunda da artık domateslerin görülmesi bekleniyor.
Burada çiftçilik nasıl gidiyor, tarımla nasıl uğraşıyorsunuz diye merak ediyorum.
Burada iş bitmez. İşler çok yoğun burada. E, sabah saat yazın özellikle yedide iş başlar. Ya, ya içine girmen lazım. Oynuyorsun hiç boş bırakamıyorsun hiçbir şekilde bunları.
Mesela burada ne yapıyorsunuz? Ne gibi çalışma yapıyorsunuz? Neyi takip ediyorsunuz?
Burada şu anda domatesler kolları atıyor mesela. Bunların kollarını alıyorsun, tek tek ipe diziyorsun. Ya kolları atmadığın zaman yana doğru büyüyor. Bunun yukarı doğru büyümesi lazım. O şekilde ipe alıyorsun. Burada pek bir iş kalmaz aslında. Bu örtüler mesela çok güzel.
Burada çalışmayı tamamladınız.
Tabii ki. Bu özellikle örtüleri seriyoruz ki bunlar böcek yapmıyor, sinek yapmıyor, ot yapmıyor. Daha güzel oluyor yani.
Henüz biberler yok ama herhalde çok yakın zamanda artık biberlere de kavuşacaksınız.
Şu anda buraya ekeli bir ay kadar falan oldu. Bir ay sonra buradan hasatımızı almaya başlarız. Şu anda bunlar iki kısım olarak ekiliyor zaten. altı ay aralıklarla ekiyoruz. Bu kalkar kalkmaz hemen devamı gelecek zaten. Fasulye, kabak, patlıcan, dolma. Zaten seralarda kışında yeşillik yapıyoruz. Her şeyi biz mevsimde yetiştiriyoruz. İlaçsız mesela şu gördüğünüz.
Mesela karşıda tarlayı sürmüşsünüz. Bu tarlada ne yetiştirilecek?
Orada şu anda oraya karpuz ekeceğiz.
Karpuz ekeceksiniz.
Tabii müşteri kendisi de girip topluyor buradan. Kendisi de tek tek.
Yani buraya geldiğimizde kendimize seranın içerisine girerek, örneğin ben iki kilo domates alabilecek miyim?
İstediğin gibi aşağıdan poşetini alıyorsun, geliyorsun buradan ürünü topluyorsun. Çıkarken tarttırıyorsun, gidiyorsun.
Ahmet henüz dört yaşında ve babası da doğal tarımla uğraşıyor ve Ahmet de buralarda açıkçası büyüyor. Tarımla da oldukça iç içe olduğunu söyleyebiliriz ve şimdi de bizler e, soğan serasındayız. Birlikte soğanlarımızı da topraktan aldık.
Abiye ver.
Aferin sana Ahmet ya.
Ye bir tane. Ye bak. Hadi ye.
Seraları dolaşmaya devam ediyoruz ama özellikle şunu belirtmekte fayda var ki gezdiğimiz seraların içerisinde belki de en güzel kokan bu sera, çünkü burada da sofralarımızdan eksik etmediğimiz nane yetiştiriliyor. Pirinççi Köyü'nün verimli topraklarında, seralarında yetiştirdikleri ürünleri de çiftçiler hemen köyün girişine kurdukları işte bu doğal manavda tek tek satışa sunuyorlar.